Bana ne dedi biliyor musunuz İsmail Bey? Dedi ki ya o bir kelime. Ona kafaya takmayın dedi o kadar. Orada olsa da olur, olmasa da olur. Unutulmuştur. Ben o zaman koyun o zaman dedim. Ve koyamadılar.
Milli kelimesinin, yani milli menfaatler cümlesi ya da kelimesinin unutulduğunu söylüyorsunuz, değil mi?
Milli menfaatler. Unutulduğunu, olsa da olacağını, olmasa da olmayacağını söyledi. Kendisi söyledi.
Teşekkür ederim.
Bu hale gelmişler. Şimdi nasıl biz bunlar işte efendim Milli Görüş Okulu'ndan yetişti. Hayır, bunlar Milli Görüş Okulu'ndan <laughs> kovulmuşlardır. Eğer yani tabiri caizse Erbakan Hocam bunu onun şeyine, kibarlığına uygun bir şekilde biz ders anlatırken arka bahçede top oynuyor. Bir talebe arka bahçede sürekli top oynarsa en sonunda tasdiknamesini alır, diplomasını değil ya.
Tamam, şimdi bir 5 dakikalık süremiz kaldı. Bu evet, zaman su gibi akıp geçiyor.
Öyle mi?
Bu sürede hem son sözler olarak vermek istiyorum. Ama bunu söylerken de ya da son sözlerinizi ifade ederken de Cumhurbaşkanlığı seçimlerine de bir değinirseniz izleyenlerimiz bu konuda da aydınlanmış olur.
Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçimleri, Cumhurbaşkanlığı Başkanlığı'nı Mayıs'ta seçim yapılacak ve o zamanki cari meclis Cumhurbaşkanı seçecek. Bu Cumhurbaşkanı'nın meclis seçeceği için efendim onun bazı teknik tabi işte toplam karar sayısı işte Anayasanın 112 maddesi, bu konular geçmişte de gündeme geldi.
Evet, Anayasanın 112. maddesi.
Bu konular 80'li yılların sonunda da gündeme geldi. Özal'ın seçiminde de gündeme geldi. Ondan sonra Sayın Demirel'in, Sayın Sezer'in seçiminde de gündeme gelmiş konulardır. Bunlar hukukçular tartışır. Ama bizim kanaatimiz, biz mevcut meclis seçecek. Bizim tercihimiz milli görüş sahibi, böyle Türkiye'nin bağımsızlığından yana olacak, hakkı üstün tutacak, Türkiye'nin milli manevi ahlaki değerlerine saygılı olacak, nefsine esir olmamış, iyinin, güzelin, doğrunun, faydalının ve adil olanın yanında olacak bir insanın Cumhurbaşkanlığı makamına oturmasıdır. Bu makam önemli bir makamdır. Bir üst makamdır, kucaklayıcı olması gerekir. Ancak milli görüş ilkeleriyle kucaklayıcı olabilir diye düşünüyoruz.
Saadet Partisi'nin gönlünden geçen bir isim var mı? Bir aday var mı?
Bizim gönlümüzden geçen bir adayın olup olmaması hiçbir önemi yok. Çünkü olmaması nedeniyle işte mevcut meclis seçecektir. Bizim gönlümüzden geçse de geçmese bir şey fark etmez. Ama AKP'lerin bir sözü vardı 3 Kasım seçimlerine giderken. Diyorlardı ki ya işte bize oyunuzu verin, bizim tabanımıza, biz hocayı Cumhurbaşkanlığı yapacağız diye. Mesela böyle bir sözü kendilerine sadece seçimde böyle bir propaganda yaptıklarını hatırlatıyorum. Başka bir şey söylemiyorum.
Ama bizim gönlümüzden geçen Cumhurbaşkanlığı makamına milli duyuş sahibi, milli görüş, milli duyuş sahibi asil bir bağımsızlıktan yana bir insanın geçmesidir. Öyle nefsine esir olmuş. İşte önündeki her makamı böyle işte ille buna da elde edeyim diye böyle işte maymun iştahla hareket eden birinin bir makama gelmesi, yani maymun iştah tabiri hakaret tabiri değildir. O manada kullanmıyorum. Yarın bir gün o makamdan bıkar, ondan sonra başka bir şeyler karıştırmaya kalkacak. Ne olacak yani çocuk gibi, yani hadi işte madem ki sen sıkıldın gel sana da şöyle bir şey yapalım mı diyecekler yani. Onun için bu makamlara da ehil olanın geçmesi gerekir ki bize yani bizim için uygun olan emanetin ehline verilmesidir. Ehil olan da milli görüş sahibi olan bir insanın Cumhurbaşkanı makamında olmasıdır. Bizim düşündüğümüz ana çerçeve ve fikirlerimiz bunlardır. Yoksa mevcut meclis seçecektir, hukukçular tartışmaya devam edeceklerdir. İşte o süreç içerisinde herkes işte konuşmasını yapacaktır, kozlarını açacaktır. Ama yani bu geçmişteki uygulamalar olduğu için bu konuda mevcut yönetim geçmişteki uygulamaları gösterecek, muhalefet geçmişteki işte itirazları gösterecek. Bu neticede biri seçilecek. Ama bunun mutlaka milli görüşçü olmasını temenni ediyoruz. Hırslarıyla hareket etmemelerini tavsiye ediyoruz AKP tepe yönetimi. Hırslarıyla hareket ettikleri takdirde yani kendilerine de yazık ederler, memlekete de yazık ederler ki getirildiğimiz nokta böyle bir noktadır.
Peki efendim. Çok teşekkür ederim.
Ben ana çerçevede son olarak bir
Evet, programımızı <laughs> kapatıyoruz. Son cümlenizi alayım, son cümlenizi, son mesajınızı.
kapatıyorsak son cümlem uzun olsun o zaman.
30 saniyelik, <laughs> evet, arkadaşlarım ikaz ediyor.
Müsaade 30 saniye ver, 30 saniye. Evet, yani ben son söz olarak o zaman şunları söylemek istiyorum. Yani hakikaten milli görüş tabanı geçmişte Milli Görüş partileri, Milli Görüş kadrosu bu ilkelerle hareket ettiği takdirde geçmişte yüzümüzü kara çıkaracak, başımızı öne eğdirecek bu kadrolar hiçbir yanlış yapmamıştır. Ama milli görüş gömleği çıkarılıp da gider de Amerikan patiskasından bir şey giyersen neticede bakın ne olmuş? Bu millet işsiz bırakılmış, aç bırakılmış, borca esir edilmiş, inancından uzaklaştırılıyor, AB bok gibi projelere yumuşak lokma haline getiriliyor.
Bundan vazgeçip de tekrar yeniden büyük Türkiye, yaşanabilir yeniden büyük Türkiye, yeni bir dünyayı Türkiye merkezi kuracaksak mutlaka ilkelere dönmemiz gerekir, ilkeli hareket etmemiz gerekir. O ilkeler de milli görüş ilkeleridir. AKP'nin bu ilkelerle uzaktan yakından alakası yoktur. Görünüş aldatmasın. Neticede bu iş terazi işidir. Bu görünüşte son sıralarda ben her zaman bizim tabanımıza şunu söylüyorum. Buradan da söylemek istiyorum. 3 Kasım seçimlerinde bu tabanımızı AKP kadrosu, tepe yönetimi Milli Görüş'ün siyah beyaz fotokopisiyle kandırdı. Neden ya biz de milli görüşçüyüz. O bir fotokopi, siyah beyaz fotokopisi işte. Biz de milli görüşçüyüz, hoca Cumhurbaşkanı yapacağız işte. Biz gelmesek mi? Şimdi milli görüş tabanını biraz daha renklendirilmiş fotokopiyle kandırmaya çalışacaklardır. İşte bu el öpmelerdir, aynı fotoğraf karesine girmeye çalışacaklardır, aynı ortamda bulunmaya çalışıp değişik mesajlar vermeye çalışacaklardır. Ama ortamın nezaketinden dolayı ortamda bulunan insanlar, tabii ki protokol icabı bazı şeyler bazı mecrada sürüklenebilirler ama bu asla demek değildir ki bu adamlar milli görüşte bir ve beraber. Hayır. Bizim milli görüş ile AKP'nin arasında dağlar kadar fark vardır.
Bitirmem gerekiyor.
O bir bağımlı işbirlikçi bir görüştür. Saadet Partisi ise bağımsızlıktan yana milli duruş sahibi bir partidir.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Kırmadınız, geldiniz, politikalarınızı izleyicilerimizle paylaştınız.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Ardından gelen soruları cevapladınız.
Evet.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Herhalde soruların çoğuna cevap veremedik.
<laughs> Aklımızda evet maalesef bir takım bir önemli bölüm izleyicimizi bağlayamadık. Onlar kusura bakmasınlar.
Evet, özür dilerim.
Süre bu kadar. Evet. Efendim bu akşamki konuğumuz Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mete Gündoğan'dı. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Yarın akşam bir başka Konuş Bakalım programıyla tekrar karşınızda olacağız. İyi geceler efendim.